Arkadaşlar, ben Gökhan, bugün sizlerle birlikte adı neydi onun, PvP oynayacağız. Neden PvP çekiyorum diye sorarsanız çok zevkli, bir de like geliyor. Ben like'a her şeyi yaparım. Şurada bir yerlerde bir adam öldü. Ama nerede? Aha, orada bir adam var. Oh oh oh, Katniss. K K K Katniss. Dun dun dun. Abi hayır. Ben seni alırım lan. Alırım lan. Hack. Hack galiba yani. Siz karar verin. Hackse yorumlara hack yazın. Aha, orada bir şeyler oluyor. Aa abi. Bunun sesi çok açık olabilir. Gomle gomle. Adam var mı? Adam adam. Adam var mı? Adam. Adam var mı? Adam. Orada bir olta ya da ok gördüm. Şurada bir yerlerde. Buradaymış. Şuraya bir ok salla. Oo, isabet etti lan. Clean up'çıyım lan ben. Oh, cici cici cici. Aman abi. Belki Bora'yı da hatırlıyorsunuzdur önceki videolardan Bora. O da yeni bilgisayar alacak. Kaç lan? Yani yaklaşık 2 hafta sonra falan. Onunla da hep Minecraft videoları çekeceğiz bol bol.
Ananın kaşları kara. Babanın işi gücü para. Dedenin telefonu Nokia. Babaannenin öyle bir şey yok ki. Tam adamın bir canı gitti. Ananın ama ananın. Abi ya orada keşke vursaydım. Ananın kaşları kara. Babanın işi gücü para. Dedenin telefonu Nokia. Fund up to wait that. Oha yani abartma sen de bu eki yani. Ne oldu? Gir hemen. Oh yes. En sevdiğim yer şimdi. Neyse küfür yok. Şimdi sıçtım ağzınıza. Şuradan bir düşmesem var ya. Oh oh oh, clean up. Clean up'ın gücü. GG olduk. Çok yazasım geldi. Bir dakika. Lan bu böyle miydi, böyle miydi? Ha şu böyleydi. Buna basıp buna yapıyorduk. Hayır. Böyle mi? Böyle mi? Böyle mi? Aa böyle. Kuru Kafa TR. Adam mı oldunuz lan? Orada biri mi var? Ananın kaşları kara. Babanın işi gücü para. Uf, oh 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 heke gel. Of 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 of. Nereye geldim lan? Yanlış bir yere geldim. Suya tutun, suya tutun, suya tutun. Ya bayağı geç tutunduk, lanet olsun. Ananın kaşları kara. Babanın işi gücü para. Dedenin telefonu Nokia. Şarkı oynuyorum lan. Videonun başlığını bu koyabilirim. Abi vurma lan, vurma vurma. Çıkacağım lan ben buradan. İnat ettim. Ananın kaşları kara. Babanın o orada biri bekliyor beni.
Aman team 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 mal takım diyorum lan ben sana. Sen hayır benim mi kazıkla arkasından düştüm adamın. Kendim atladım yalnız, neyse öl ya, uğraşamam. Abi ya. Dur ben onu şimdi öldüreceğim ama. <coughs> Hayır uğraşamam. Çıksın zaten ben o adamı sevmiştim. Beni uğraştırma hep suya atladı. Abi elim yamuldu şöyle. Yani mouse masadan düşecekti. Düzeltmeye çalışınca da maalesef GG olduk. Çok üzücü. Şu an Optifine'sız 152 FPS alıyoruz. Ahmet Aga'yı bilenleriniz vardır. Crazy Craft'ta 2 FPS aldı oğlum adam. Bir de benim bilgisayarım ondan biraz onun ekran kartı 950, benimki 750. Bir de ben 700 FPS mi alırken Crazy Craft'ta o yani çok garip bir şekilde 2 FPS aldı. Ananın taşları kahrı. Babanın işi gücü mal aşağı düştü ya. Ben bunların arasına sızayım. Kınlama bekleyeceğim. Oha abi hack'e gel yani artık. Bu ne lan? Ya şurada hack ajanları ne olur banlayın lan. Aman ha, yanlış yazdık. Report. Lol yazalım. Reportlayabiliyor muyuz? Aha. Reportlama var lan. Ben hack gördüğüm saniye reportlatacağım. Katniss! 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 Katniss. Ah be. Birisine Katniss atıp videonun başlığını Katniss koyacağım lan. Hadi. Katniss atalım derken Katniss yemeyelim mi?
Hadi lan. Yavrum hadi. Abi ne olur. Ah be. Atamadık Katniss. Katniss. Oh yeah Katniss. Oh yeah Katniss. Oh yeah, oh yeah, oh yeah. Ya gel lan buraya. Ben okla dalıyorum, adam kılıçla dalıyor. Ağır değil mi? <coughs> Ben bu hastalığa uyuz oldum. Oh yeah yeah Katniss. Lan mal niye? Aa Katniss! Katniss, Katniss, Katniss. Evet, videonun başlığı Katniss. Yaşasın ben. Katniss attık adama. Bu kadar pro birini göremezsiniz. Katniss. Oh yeah yeah Katniss. Oh yeah yeah Katniss. Takım arkadaşım da gebersin oldu bana. K K K Katniss. Ben Katniss'ımı attım. Videonun başlığını buldum valla. Belki bir tane daha Katniss atarız. Hayır. Oy. Anam sen nereden geldin lan? Abi yürü git. Sen nereden geldin lan? Oo! Ah be, arkaya çekilsem adam aşağı düşüyordu. Aşağı düşüyor, hala vuruyor. Anlamıyorum ki ben bunları. Şimdi benim Golden Apple'ım yemiştir bu. Ya bu atma lan sen de. Ben o adamı öldüreceğim. Şurada adam Golden Apple yiyor. Gel bakalım buraya. <coughs> Katniss. Ay Katniss diyorum. Neyse, clean up. Arkadan bir adam geliyor. Şöyle hemen dalalım adama. Abi nasıl bizi yener ya? Ben PvP'de çok iyidir ha. Bak, Golden Apple yedi. Golden Apple'ına güveniyor. Görüyor musun abi ki? Alın da bunu kol bilmem ne.
Bak şu an bize okuluyor. Adı neymiş? Kol F1. Kol FY1. Koymuş dur. Report Kol FY1. Tamam. Reportladık. İnşallah ban yersin. Bakın abi hack'i görüyor musunuz? Ölmüyor. Adam ölmüyor. Videonun başlığı da hack de olabilir yani. Ya abi sen nasıl bir hacksin lan? Vuu! Geber. Kal şurada. Şimdi adam falan gelir. Hack'e bak ya. Sıçtığımın hack'i. Şu an kaydediyor değil mi videoyu? Tamam. Şu an ekran siyahtır sizde. Biraz bekleyeyim. Siyahlığı geçmiştir. Dın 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 dın. Ne oldu? Adam niye gelmiyor? Adam kalmadı. Ama kalmaması imkansız. Ha, daha bayağı varmış. Neyse. Neyse arkadaşlar, bu videodan da bu kadar. Videoyu beğendiyseniz abone ve like atmayı, abone olmayı ve like atmayı ama lütfen ve lütfen unutmayınız. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.